Dinleyelim. Wow. Sonra da alalım, tamam mı? Bugün böyle baktık olaylara, gördük.
Bir, bir, bir soru vardı bu arada. Vio'nun Yanyol üç albümünde olacak mısın diye.
Hmm, no.
Savaşmak zor. Karanlık yol, çıkışı yok. Gölgeler kırılıyor. Işıklar gittikçe daha da parıldıyor. Ben hariç bütün yıldızların ışığı gitgide kararıyor. Şeytanı eledi bir, Tanrı yazar atıyor.
Hey. Ah.
Hızolar atıyor, prolar laf atıyor.
Ah. Wo, wo.
Gece şehrin her yanını sisli bulutlarla kapatıyor.
Sis.
Gece kulübüne siyah bir Range Rover yanaşıyor. Sokağın kenarı analiz, toplamda torbacı sayısı dört. Cebine bak, kalan sigaranın üstünü ört. Gözünü aç, ne halde olduğumuzu bir gör. Tutulur yıldıza verilen söz, tutulur yıldıza verilen söz. Kafam bir milyon, izlemem on bin.
Kapı bir milyon.
Doğuştan iyiydim, şimdi çok daha iyi.
Şimdi çok daha iyi.
Önce yıldıza sonra anneme verdiğim söz etti beni bu yola fedai. İçimde hip hop'un her türlü hali. Hem assassin hem kral hem de süvari. Siz kurabiye, Turabi, Kaddafi, İsrail. Biz Bugatti, Ferrari, Hawaii, Dubai.
Siyahı daha çok kararttı, beyazı geceyle kapattı. İçine çeker bu karanlık, seni içine çeker bu karanlık.
İçine çeker bu karanlık seni, içine çeker bu karanlık.
Siyahı daha çok kararttı, beyazı geceyle kapattı.
Beyazı geceyle kapattı.
İçine çeker bu karanlık, seni içine çeker bu karanlık.
Seni içine çeker bu karanlık.
Havaya bak, uh, simsiyah lan, uh.
Lan ya.
Hiç görmüyoruz gündüzü, olmuşum dümdüz. Yüzüme bak, ey.
Yüzüme bak ey.
Kanın çıkar ya, canın çıkar ya. Vio'da katana var, yumruğum demir kırar.
Vio'da katana var.
Sen neden bahsediyorsun deyip duruyor bu gerçekler.
He?
Sürtüğüm var diploması ama yine orospum o gerçekten.
He?
Üstümde buz derimi yakar, hiçbir sikte hissetmem. Kaskatıyım hepsine karşı, sadıksan bilirsin terk etmem.
Sadıksa bilirsin terk etmem.
Hata yapacak zamanım yok.
No.
İşliyorum tıkır tıkır, ben anlamam demirden paslanmaz çelik kon. Parlıyor ışıl ışıl, İster olsun kafası güzel genel mod.
Parlıyor ışıl ışıl.
Ben isterim destemi şıkır şıkır. Umrumda değil şanın senin, egonun bacağı omzumda çıtır çıtır. Altından dişimle kıkır kıkır gülüyorum, diyor ki nasıl da gıcıksınız. Alışsanız iyi olur çünkü uzun bir süre daha buradayız ya.
Daha buradayız ya.
Pelerin yok bende, uçuyorum kanat.
<laughs> Fıstığım söyle bana kafan nasıl? Baksana gözleri kıpkırmızı Rocky. Fenalık ya parça. <laughs>
Vallahi.
Siyahı daha çok kararttık. Beyazı geceyle kapattık. İçine çeker bu karanlık. Seni içine çeker bu karanlık. Kardeşim ya. <laughs> üç otuz üç aç kalp krizi geçireyim diyor. O enteresan bir şarkıydı gerçekten. Ben uzun zamandır dinlemedim yani.
Evet ya, ben de seviyorum bayağı üç otuz üç.